Dostlar selamlar. Ben Mehmet Furkan, Hacettepe Elektrik Elektronik ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu videoda özellikle sosyal mecralardan gelen abi günde kaç saat çalışalım, ne yapalım, ne edelim, işte kaç soru çözelim, ne kadar saat çalışmalıyız falan gibi bu tarz sizin endişelendiğiniz sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hadi gelin videoya geçelim. Belki bu video sizin için biraz hayal kırıklığı da olabilir. Çünkü muhtemelen şöyle bir şey bekliyorsunuz. yedi saat diyecek, beş saat diyecek ve kendimi ona göre kıyaslayacağım. Özellikle ben beş saat çalışın dediğimde altı yedi saat çalışan kişi diyecek o tamam bu abi derece yapmış demek ki beş saatle ben daha iyisini yapabilirim. Ya da ben on saat dediğimde morali bozulacak bir kişi nasıl çalışacağım, nasıl yükselteceğim diye düşünmeye başlayacak. Soru sayısında da benzer. Arkadaşlar ben günde iki yüz soru çözüyordum, üç yüz soru çözüyordum dediğimde bunlardan daha fazlasını çözenler tamam ben bu yıl hallediyorum, derece yapıyorum diye düşünürken daha altını çözenler ne yapacağım, ne edeceğim diye karaları bağlamaya başlayacak. Fakat bunların hepsi palavra. Evet ağır oldu fakat gerçekten böyle. Yani ben günde neredeyse on sekiz saat ders çalışıyordum arkadaşlar. Yaz tatilinde on sekiz saate yakın ders çalışıyordum. Yok şaka değil gerçekten. Gece üçte kalkıyordum, iki buçukta kalkıyordum, üç buçukta kalkıyordum. Akşam işte on gibi yatıyordum. Günde dört buçuk ila beş buçuk saat arasında bir uyku düzenim vardı. Fakat ben ne zaman ki ders çalışma saatimi düşürdüm o zaman verimim yükseldi. Haliyle ders çalışma saati bizim için kesin bir kıstas değil. Bence çok büyük bir kıstas da değil. Yani günde üç saat çalışıp çok daha iyi dereceler elde edip günde on beş saat çalışıp on saat çalışıp çok daha düşük sıralamalar elde eden belki binlerce kişi var. Aynı sorular açısından da geçerli. Günde yedi yüz soru çözen, beş yüz soru çözen birçok kişi gidip yirmi otuz bin, kırk bin sıralamalar yaparken günde yüz yüz elli soruyla rutin bir şekilde stratejisini belirleyip giden kişi rahatlıkla ilk beş bine girebiliyor. Böyle durumları çok kez görüyoruz. Bu yüzden bizim kıstasımız, kriterimiz günde kaç saat çalışmalıyım, beş saat mi, on saat mi ya da günde kaç soru çözmeliyim olmamalı, verim olmalı. Eğer siz bu soruyu soruyor, yani kaç saat çalışacağım, kaç soru çözeceğim bunun derdine düşüyor. Verimi, efektifliği ikinci plana atıyorsanız, plan program hazırlamayı, stratejiyi, seviye tespitini ikinci plana atıyorsanız bitti zaten. Maalesef sonuç hüsran olacaktır. Çünkü düşünün bir günde üç yüz soru çözdüğünüzü varsayalım. Hep bildiğiniz konulardan, bildiğiniz kaynaklardan soru çözeceksiniz. Orada bilemediğiniz bir soru olduğunu atlayacaksınız ona uğraşmak yerine. Neden? Çünkü soruyu fazla çözmeniz lazım. Ya da saat olaraktan günde yedi saat sekiz saat çalışacağım dediğinizde kendinize amacınız verim almak değil. O saati tamamlamak olacak. Çoğunlukla böyle olacak. Ve bir süre sonra da bir bakacaksınız netleriniz yükselmiyor. Neden? Çünkü amacınız konuları halletmek, anlamadığınız konuları anlamak, verimi arttırmak değil ki. O saati doldurmak, o soru sayısına ulaşmak. Birçok kişi yapıyor. Hayır, ben bunu taraftar değilim arkadaşlar tekrardan. Bunları yapmış ve bunu bir süre sonra bırakmış ve bu şekilde derece yapmış biri olarak bunu söylüyorum. Bu sebepten ötürü soru sayısı ve saati baz almak yerine verimi baz alın. Bunu nasıl yaparız peki? Burada yapacağınız şey önce bir seviyenizi güzelce tespit edin. Hangi konulardan yanlış yapıyorsunuz? Hangi soru tarzlarından yanlış yapıyorsunuz? T Y T, A Y T, ders ders ne kadar fire veriyorsunuz? Dikkatsizlikten mi gidiyor? Bilgisizlikten mi gidiyor? Temel eksikliğinden mi gidiyor? Bunları iyice bir tespit edin. Tespit ettikten sonra minimalist bir şekilde, sizi ileride yormayacak, canınızın sıkılmasını engelleyecek şekilde, yani şu an Ağustos ayında istediğiniz çalışmayı gelecek yılın Mayıs ayında da istetecek şekilde bir çalışma plan programı hazırlayın ve ona göre ilerlemelerinizi inceleyin.
Tüm bunları özetleyecek olursam bazı örnekler vereyim. Günde dört saatte derece yapan kendi öğrencilerim veya kendi arkadaşlarım vardı. Sözel, eşit ağırlık, sayısal fark etmez. Fakat günde altı sekiz saat çalışıp çok çok kötü sıralamalar yapan kişiler de vardı. Hatta kendimden örnek vereyim. Ben günde belki on on beş saat çok geç çalıştım. on sekiz saat yazları çalıştım ama bazı arkadaşlarım günde dört ila altı saatte yetinebiliyorlardı. Çünkü stres olmuyorlardı veya işte konuları daha iyiydi ya da mükemmelliyetçi davranmıyorlardı. Bu şekilde de verimleri yüksek oluyordu. Verimleri yüksek olduğu için benden çok daha iyi sıralama yapabildiler. Mesele bu arkadaşlar. Saat, zaman değil, nicelik değil, nitelik. Plan, program, strateji ve buna uyaraktan sürekli sağlama. Bunu yaptığınızda başarı elde edersiniz. Çok çalıştığınızda, çok soru çözdüğünüzde, çok saat doldurduğunuzda değil. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar.